Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. İnşallah her ne düşünceniz varsa tam da şu anda aklınızdan geçen şeylere cevap bulmanız dileğiyle açacağım fincanı. Sizleri bekletmeyeceğim. Hepinize de teşekkür ediyorum burada olduğunuz için, yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Haber alacaksınız biraz hızlı, yani aslında beklediğiniz bir konuyla ilgili, beklediğiniz haber, beklediğiniz gelişme veya hızlı, sizin umduğunuzdan daha hızlı gerçekleşecek. Devam etmekte zorlandığınız bir durum var. Yani aslında uzun sürede yapmışsınız, uzun süre devam etmişsiniz. Ama artık böyle sanki hani bindiğiniz bir at, bindiğiniz bir deve ayak diriyor. Yani artık kırbaçlasanız da, motive etmeye de çalışsanız, başını da okşasanız bir şekilde artık ayak diriyor, gitmiyor. Yolun belli bir yerine gelmiş. Hani hayvanlar böyle hislidir. Bir yerde bir sıkıntı varsa orada ayak direr gitmez ya, ne kadar zorlasan da. Buna benzer bir durum içindesiniz. Yani kendi kendinizi avutmaya çalışıyorsunuz. Belki mesela bir 10 yıldır çalıştığınız bir iş artık yapmak istemiyorsunuz. Diyelim ki. Ama her ne kadar ayağınız gitmese de kendinizi zorluyorsunuz. Tıpkı o bindiğiniz şeyi kırbaçlar gibi. Diyorsunuz ki dayan kendi kendine. Diyorsunuz ki biraz daha sık dişini, şöyle böyle. Götür sonuna kadar, madem geldin buraya kadar biraz daha dayan. Ama yani gerçekten yol uçurum. Hani nasıl o hayvan böyle bir durumda hayvanın hissiyatına güvenmeniz ve daha fazla kırbaçlamamanız gerekiyorsa, zorladığınız halde ayak dirediği için, burada kendi hissiyatınıza da güvenin. İnanın ki yani biz o hayvanlardan çok daha aslında gelişmiş yaratıklarız. Yeter ki o iç sesimizle bağlantımızı kaybetmeyelim. O doğruyu biliyor. Yani anlatabildim mi bilmiyorum. Herhalde anlattığımı düşünüyorum. Yani siz kendi kendinizi bir süredir böyle zorlamışsınız. Az daha dayan, şöyle dayan falan. Biraz daha zorlarsanız burada yani bir uçurumun eşiğindesiniz. Yani daha sonra bu bastırdığınız duygular daha fena bir şekilde patlayabilir sizden. Yapmak istemediğiniz, ruhunuzun ayak dirediği bir şeyi yapmayın. Her ne pahasına olursa olsun dönün oradan. Elbet yapacak başka bir şey bulursunuz. Yani bir mahkumiyetiniz, bir mecburiyetiniz varsa da, elinizi kolunuzu bağlayan bir durum varsa da bir alternatif bulursunuz. Yani bence daha fazla kendinizi zorlamayın. Daha beter sıkıntıya sokarsınız kendinizi. Bir kabuk değiştirme, yenilenme enerjisi görüyorum. Yani bir yılan <clears throat> kabuk değiştiriyor bir yılan. Sizin de böyle yeniden dönüşeceğiniz bir konu var. Bu kendinizle ilgili, kendi kararlarınızla ilgili, belki diğer insanlarla olan ilişkiniz, belki Kendi kendinize yolunuzu tayin etme noktasında kendi kendinizin hakkını yediğinizi fark ettiniz. Yani bir şekilde kendinizi değiştireceksiniz aslında. Yani bunu dışarısı için mi yapıyorsunuz, kendiniz için mi, yoksa her ikisi birden mi? Orasını bilemiyorum. Yani bu yılan dışarıya hoş görünmek için de kabuk değiştirebilir. Bunu doğal bir döngü zamanı geldiği için kendiliğinden hiçbir çaba sarf etmeksizin gerçekleşiyor da olabilir. Veya kendi kendinden sıkıldığı ve yenilenmek istediği için de değiştiriyor olabilir. Hepinizin hayatında farklı farklı, hani bazılarınız için bu, bazılarınız için diğeri olabilir. Yani bir kısmınız aşık olmuştur. O aşkın şeyiyle karşı tarafa kendi beğendirmek için bir yenilenme içerisine girmiştir. Bazıları da kendiyle kendini yenilemek için, kendi formatlamak için. Ama bir kabuk değiştirme evresine giriyorsunuz ve bu biraz yani biraz zaman alacak. Şöyle aslında hani zaman alacak derken uzun sürecek falan, sancılı olacak öyle değil de hani her şeyi değiştirmek, derinin üzerindeki her bir pulu değiştirmek bu anlamda zaman alacak. Yani yoksa zaten şunu değiştireceğim, bunu değiştireceğim dediğinizde yapıyorsunuz ama hani ayakkabımı değiştireyim, pantolonumu değiştireyim, gömleğimi değiştireyim, dur olmadı atletimi de değiştireyim, şunu da değiştireyim, saçımı bile değiştireyim, boyatayım, kestireyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Yani aklınıza gelebilecek hayatınızın her alanında aslında en ufak detaya varıncaya kadar sırasıyla yapacağınız için zaman alacak. Yani yaptıkça yapasınız gelecek, değiştirdikçe değiştiresiniz gelecek ve bir şeyler yılanın başından başlayıp kuyruğuna kadar tıkır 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 sırayla sürekli bir şeyleri değiştireceksiniz. Bu anlamda uzun sürecek. Yani bu bir dönem böyle gündeminizde olacak bir konu. Çok güzel bir kısmetiniz var ama çok güzel. Ve çok uzaktan gelip sizi bulacak. Yani böyle olmazı zorluyor. Sizin için olmazı zorluyor kısmetiniz. Bazen gerçekten böyle bir şeylerin kıymetini bilmeyiz, fırsatı kaçırırız, ayağımıza gelen kısmeti teperiz. Ama bir insan tekrar tekrar bizim için uğraşır. Yani deriz ki ya bak ben olsam ben onu o kadar kırdım ya da ben onu o kadar reddettim. Ben onun yerinde olsam bir daha benim yüzüme bakmam. Bir daha bana yardım etmeye çalışmam. Helal olsun o gene bana geliyor, ne kadar vefalıymış. Hiç böyle dediğiniz insanlar oldu mu? Böyle bir insan sizin için bir yani kısmeti getirecek olan o insan size. Kendisi çok uzakta olmasına rağmen, gövde çok uzakta olmasına rağmen başını boynunu uzatıp Ve hani nasıl bir boynun tamamen arkaya dönmesi imkansız. İmkansızı zorluyor. Böyle neredeyse 360 derece döndürüyor boynunu size uzanabilmek için, sizi görebilmek için ve hani size yapabileceği iyiliği yapabilmek için. Bu noktada gerçekten kadrini belki daha önce bilmediğiniz birisi, bilmiyorum. Belki de bu ilk defa yaşanıyor ama sizin için imkansızı zorlayacak bir insan ve kısmetiniz çok güzel. Yani size getireceği kısmet çok güzel. Gelirinizle ilgili kızgın olduğunuz birkaç kişi var. Yani bir çeşme gibi düşünün, köy çeşmesi gibi düşünün gelirinizi. Ne zaman o çeşmeden su almaya gitseniz çeşmenin başını tutmuş birkaç kişi var. Aynı insanlar. Yani diyorsunuz ki çekilin bize de sıra gelsin. Bu tıpkı böyle hani bürokraside de birileri bir şeylerin kaymağını yer, belli konumlarını kullanarak işin kaymağını yer ve hani alt tabakaya, halka nüfuz edecek bir şey kalmaz. Hani onların faydalanabileceği bir şey kalmaz. Buna benzer bir durum var. Bu sizin bireysel hayatınızda ama. Yani ne zaman gitseniz gerçekten o çeşmenin başını birileri tutmuş. Ve bu nedenle siz kendi köyünüzün çeşmesinden su alamıyorsunuz. Yani o gelenler de hep köye dışarıdan gelmiş insanlar aslında. Buna benzer bir durum yani. Ve bu sizin demek ki yakın çevrenizdeki insanların sizin gelirinizi düşünmeden harcayabilmeleri ya da gelirinize düşünmeden ortak olabilmeleri, gelirinizi hesaplamadan sizi de dahil ettikleri planlar. Belki hani sizin öyle bir bütçeniz yok ama kendilerinin yaptıkları bazı işte gezme, tozma, alışveriş her neyse. Sizi de zorla dahil ediyorlar belki ve bir şekilde ayak uydurmak zorunda kalmak sizin bütçenizi etkiliyor. Bu anlamda artık ne şekilde ortak oldukları, çeşmenizi ne şekilde tuttukları bilmiyorum. Sizin bireysel pozisyonunuza göre değişir ama hepinizin birkaç kişi var böyle çeşmenizin başında ve bunlara karşı öfkelisiniz. Bu durumu değiştirmek istiyorsunuz. Artık bu çeşmenin başını rahat bıraksınlar istiyorsunuz. Çünkü hep aktığını ama yine de sizin kabınızın hiç dolmadığını, hatta bazen yani o çeşmeye ulaşmakta kendinizin güçlük çektiğini fark etmişsiniz. Bunlarla ilgili düşünceleriniz var. Yani kafanızın üstünde resmen bu çeşme ve çeşmenin başındakiler. Bunu düşünüyorsunuz. Buna bir çare çözüm arıyorsunuz ve bulacaksınız. <clears throat> Biraz zor bir durum ama yani çok böyle hani nasıl çıkış bulacaksınız? Yani bulmuşsunuz da çözümü, ne yapacağınızı biliyorsunuz da bunu o insanlara nasıl ifade edeceksiniz? Yani şunu yapma ya da şunu kullanma ya da artık sana şöyle bir bütçe ayıramayacağım vesaire. Bunu nasıl söyleyeceğiniz noktasında sıkıntılısınız. Kafanızda aslında bunu evirip çeviriyorsunuz daha çok, böyle görünüyor yani.
Evet, bir şey için çok dua ediyorsunuz. Çok yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili. Yani öyle ki bir yola çıkmak istiyorsunuz. Bu fiziksel bir yol da olabilir. Gerçekten bir yere gitme isteği de olabilir. Veya hayatınızda artık bir şeyin içine adım atmak istiyor olabilirsiniz. Artık mesela profesyonel iş hayatına adım atmak istiyor olabilirsiniz. Ya da işte evlilik hayatına adım atmak istiyor olabilirsiniz. Hayatınızda yeni başlatacağınız bir yol diyelim buna. Bu yola çıkma arzusu sizde böyle beyaz, tertemiz bir çizme gibi. Burada kendinize görebilirsiniz zaten. Bir çorap gibi, bir çizme gibi beyaz, tertemiz bir niyet. Ve siz kendiniz bu niyetle o kadar hemhal olmuşsunuz ki onun içindesiniz. Bakın burada oturmuş, böyle ellerinizi dizinize koymuş, şey gibi böyle namazda gibi bir pozisyon sanki. Başınız önünüze eğik. Eller dizde oturmuşsunuz buraya ve dua ediyorsunuz. Yani aslında bizzat o hayalini kurduğunuz şeyin içindesiniz zaten. O hayalin içinde yaşıyorsunuz. Hani kimi insan vardır, yani kimi insan vardır demeyelim, hepimiz öyle. Bazen çok kaptırabiliriz bir hayale. Ona sahip olmasak da hayal ettiğimiz şeye her gece yorganı başımıza çektiğimizde orada yaşarız. İkinci bir hayat yaşarız orada, o hayalin içinde. Siz de böyle tamamen o yol, o ilk adım, o tertemiz niyetle çıkmayı arzuladığınız yol düşüncesinin içinde kendinizi bulmuşsunuz. Yani artık o hayal mi sizin içinizde, siz mi o hayalin içindesiniz? Belli değil. O kadar hemhal olmuşsunuz. Ve bu çok büyük bir arzu. Hani siz içinde daha böyle küçük, bayağı bir küçük kalmışsınız. Yani arzunuz sizden daha büyük. Bu da şöyle bir şey gösteriyor. Bu sadece sizin için değil. Bu belki herkes için daha yüksek bir ideal. Yani kendiniz birey olarak orada çorabın içinde, ayakkabının içinde küçücük bir yer kaplıyorsunuz. Ama bu belki sizin için küçük bir adım ama işte memleket için büyük bir adım ya da aileniz için büyük bir, sizden daha büyük, daha ulvi bir amaç burada söz konusu. Bir ideolojinin, bir fikrin, bir şeyin faydası için burada kurduğunuz hayal aslında sizin bireysel adımlarınızdan ziyade. Dolayısıyla ben burada diyebilirim ki siz bir hayalden daha fazlasına sahipsiniz. Bir ülkü bu. Tabiri caizse bu bir ülkü, bir ideoloji. Yani sizin gerçekten kendinizi feda edebileceğiniz uğrunda, hani bu isteğin büyüklüğü karşısında, bu muradın büyüklüğü karşısında ben kendimi hiçe sayarım noktasına geldiğiniz bir şey. Kendinizi çünkü küçücük tutmuşsunuz yani hayalin içinde.
Ve aynı zamanda o hayalde sizin içinizde. Böyle bir şeye kendinizi kısacası adamışsınız. Bir adanmışlık zaten o duruştan, o oturuştan, o boyun büküşten yani görüyorsunuz değil mi? Hani o pozisyon önemli. Burada bir boyun büküş, bir teslimiyet, bir böyle amadelik söz konusu görünüyor. Böyle büyük bir dileğiniz var ve her ne kadar bastığı zemin, bu ayağın bastığı zemin çok karanlık, sıkıntılı gibi görünse de o sıkıntı bunun içine nüfuz etmemiş. Bu her şeye rağmen çok temiz, saf bir niyet içeren bir duygu. Ve önünde de bir siyah engel var. Hani bir şeyin içine böyle çıkmazın içine girmiş gibi ama o kadar büyük ve o kadar temiz bir adım ki bu buradan çıkacak. Yani aşamayacağı bir engel değil. Zaten bu önündeki engel yuvarlak. Yani otomatikman kendi kendini yuvarlayacak. Zaten o yapısı gereği hani köşeli ve girdiği yere tutunabilen bir şey değil. Önündeki engel. Buna bir taş diyelim yani ayağına taş değmek gibi düşünelim. Önündeki bu şey kaya gibi yuvarlanacak bir yuvarlak çünkü görüyorsunuz. Dolayısıyla bu ayağın en ufak bir hareketi o taşı oradan zaten yuvarlayacak. O çıktığı yerden aşağıya yuvarlanmaya mahkum ve bu ayakta ilerlemeye mahkum. Öyle büyük, öyle güçlü bir ayak yani. Bu adım atacak, öyle aciz bir ayak değil. Büzülmüş, kendi altına toplanmış falan bir ayak değil. O noktada bu önemli. Yani sizin adanmışlığınız da önemli. Bazı insan bir yola girer, büyük bir yola girer. Bunu kendini yüceltmek için yapar. Yani büyük bir şeyin parçası olarak büyüyebilmek için. Bazı insan da o büyük şeyi daha da büyütebilmek için kendini oraya feda eder. Yani feda etmek de demeyelim ona da. Yani kendini adar ama bunu ben olmak için, ben yaptım demek için değil. O yolun bekası, o yolun büyüklüğünün devam etmesi için yapar. Sizin orada öyle bir şey söz konusu. Yine burada bakın yılanı görüyorsunuz değil mi? O dedim ya kabuk değiştirecek. Yani burada yine bakın sizin içinizde zaten bir şey çıkmadı ya, tertemiz burası. Hani böyle bir hane içinde falan hiçbir şey yok. Yani burada artık orada yılan çabalıyordu deri değiştirmeye. Burada artık sanki değiştirmiş. Yani burada tertemiz bir zemin, etrafı temiz, içi dışı temiz, her yerin önü arkası temiz. Hiçbir sıkıntı yok. Bir yılan öyle bütün olanca estetikliğiyle, güzelliğiyle böyle kabuğunu değiştirmiş yatıyor ve çıkardığı kabuk burada başka bir yılan gibi incecik ama Hani böyle vurgulu değil artık. Yani o artık geçmiş. Hani geçmiş olduğu yerde duruyordur. Yaşanan deneyim olduğu yerde duruyordur. Biz eskiden işte mesela eskiden kötü bir insandık. Bu diyelim ki geçmiş kabuğumuz bizim. O orada duruyor, değişmiyor. Geçmişi değiştiremiyoruz ama artık bir etkisi de yok. Çünkü biz onu bıraktığımız anda bize nüfuz edemiyor artık. Böyle bir şey bu. Bırakmışsınız yani orada etkisiz, vurgusuz, incecik böyle çizgiler halinde çıkardığınız kabuk yatıyor. Yani demek ki hani ne kadar orada mesela uzun sürecek dedik ya. Aslında o parça parça değişimler uzun sürecek. Büyük olarak yani bir şeyi attığınızda kolaylıkla atabildiğinizi, bıraktığınızı fark etmiş ve rahatlamış görünüyorsunuz burada. Bu kadar kısa bir süre içinde sonucu görüyoruz hani falda bile. Ve dolayısıyla siz rahatlıyorsunuz. Yılanın şimdi şu siyahı yılan görüyorsunuz zaten. Hemen üstünde, hemen bakın üstünde beyaz bir şekilde böyle sanki onun bir eterik alanı var. Bir hani aurası diyelim. Böyle beyaz bir çizgi halinde bir aurası da geliyor şuraya kadar ve onun bir üstünde tekrar beyaz bir katman, şöyle görüyor musunuz? Yani iki kat aslında bir enerji alanı var onun çevresinde. Tıpkı yılanı bir çekirdek gibi düşünürsek, bir meyvenin ortasındaki çekirdek gibi düşünürsek, meyvenin içinde iki katman, yani o çekirdeğin dışında onu kapsayan iki ayrı katman daha var. Dolayısıyla böyle bir sağlam aura ve eterik alana da sahip oluyor. Yani bu alan üstte görünüyor, altta çıkarılmış kabuklar görünüyor. Artık değiştirmek istediğiniz şeyleri geçmişte bırakıp geleceğe yönelik de öyle her gördüğünüz yeni deriyi de üstünüze almıyorsunuz. Evet, eski kıyafetleri çıkardınız ama yenisini henüz bulmadınız. Öyle her bulduğunuzu giyecek durumda da değilsiniz. Artık seçicisiniz. Artık alışkanlığa dönüştürmeye, yani bir şeylerin alışkanlığa dönüşmemesi noktasında kendinizi kontrol edebiliyorsunuz diyelim. Böyle bir irade var. Çift katlı, yani çift zara sahipsiniz artık. Bunu bir hücre zarı gibi düşünelim. Sizi bir hücre gibi düşünelim. Siz iki kat zardan oluşan sağlam bir zara sahip bir hücresiniz. Kendinizi koruyorsunuz. Her bulduğunuzu içinize almıyorsunuz artık. Bu anlamda süper. Yani bu tabakta bu kadar zaten yeter. Yani daha ne olsun. Bakın dışında bir sürü güzel şeyler de var ama artık güzele bile hemen atlamayacak, hemen kanmayacak kadar şeysiniz. Sağlam duruyorsunuz yani.
İki tane güzel peş peşe haberiniz gelecek. Bu haberlerin ardından yoldan gelen insanlar var. Yani haberin geldiği yerden. Nereden artık size iki haber geliyorsa oradan böyle bir yol oluşuyor. Oradan bir hat oluşuyor ve insanlar geliyor. Bu şöyle bir şey olabilir. İki haber iletişime geçtiniz artık, bu mesela bir firma ya da diyelim başka bir ülke, orayla iş yapacaksınız artık. Haberler ona dairdi. Haberlerden sonra çünkü bir köprü oluştu, arada bir yol oluştu ve oradan işte insanlar gelip gidiyor. Artık ticaret hattı oldu orası. Ticaret yapıyorsunuz. Gel git mal alıp gönderiyorsunuz. İnsanlar bir şeyler getiriyor, götürüyor vesaire. Yani bu haberler artık bu yolu inşa etmekle ilgili, yani bu yolun artık açıldığına ve işleyeceğine dair bir köprü gibi düşünelim onu. Köprünün yapıldığına ve açıldığına dair peş peşe iki haber gibi bunlar. Sonrasında artık o köprü işleyecek. Falınız çok güzel çıktı. Gerçekten çok güzel çıktı. Sadece şu ayak dirediğiniz konuda, yani ruhunuz istemediği halde zorla kendinize devam et, devam et bir şekilde, yani o olmadığında zorlanacağınızı düşündüğünüz o konuda ayak diremeyi bırakırsanız, dönüşüme kendinizi teslim ederseniz, geçirdiğiniz o dönüşüme, deri değiştirme sürecine, çünkü bütün düşünceleriniz, bakış açınız değişiyor şu anda. Bu da sizin fiziksel görüntünüze de yansıyor. Yani yüz ifadeniz değişiyor, düşünceleriniz değiştikçe. Ve bu sürece kendinizi teslim ederseniz hem daha acısız, sancısız olacak, hem de biraz yani tevekkülü de öğrenmek adına orada ayak dirememek, istemediğiniz şeyi zorla yapmamak, yani bırakırsam ne olur kaybetme korkusu yaşamadan bıraktığımda da elbet bir şeyler olur teslimiyetine geçmek noktasında sizin işinizi kolaylaştıracak. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Bunun dışında, yani bunu yapabildiğiniz takdirde falınız çok güzel. Her şey zaten bir çorap söküğü gibi kendiliğinden gerçekleşecek. Siz yeter ki kendinizi teslim edin, akışa bırakın, değişime gönüllü olun. Değişim kendi kendine gerçekleştirebilecek bir güç zaten. O bir rüzgar gibi. Siz kendinizi serbest bırakın, direnmeyin. O sizi, kayığınızı götürecek zaten. Evet, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.